Bodrum'da Cengiz İnşaat'ın projesiyle gündeme gelen Cennet Koyu'nda toplanan sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar ses yükseltti. Cennet Koyu'nda Muğla Çevre Platformu çağrısıyla bir araya gelen çeşitli sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve vatandaşlar, Cennet Koyu Gökburun'da yapılacak projeye isyan etti. Eyleme katılan vatandaşlar, "Muğla cennet kalsın, yaşam alanlarımız müştereklerimizdir. Cennet koyumuzda yağmacı istemiyoruz" pankartları açtılar. Basın açıklamasını okuyan MUÇEP sözcüsü Umay Karabaş şunları söyledi.
Bodrum'un işgal altında gasp edilmiş, peşkeş çekilmiş kilometrelerce kıyısından bizlere ve doğal yaşamına kalmış ufacık alanlarından birisinde Cennet Koy'dayız. Bu koya komşu yarımadalardan son doğal, tarihsel, kültürel değerlerini koruyan yarımada olan Gökburun da özellikle son yirmi yıldır aşina olduğumuz, aşina olmakla kalmayıp karşısında mücadele ettiğimiz bir tavır ve yaklaşım ile yok edilmek üzere. Bunun adı tam olarak üç günlük rant peşinde koşmak, hiç doymamak. Çeşitli kanallardan bu alanla ilgili dava, dava kararları, iptaller, itirazlar vesaire hakkında haberleri neredeyse hepimiz okuduk, izledik, paylaştık, duyurduk. Şehir planlarından, koruma statülerinden, sit durumlarından pek çok haberde ve demeçte bahsedildi. Daha da bahsedilecek ve biz de anlatmaya devam edeceğiz.
Basın açıklamasının ardından söz alan katılımcılar da düşüncelerini dile getirdi. Öte yandan eyleme katılan bazı isimler kamuoyu duyarlılığının ve eyleme katılımın azlığına dikkat çekerek sitem etti. Eyleme katılan isimlerden biri olan gazeteci Selin Nasi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Bir avuç insandık ne yazık ki. Bugün denize girmeye gelenler yarın kapıda kilit bulursa müstehak. Yıllar yılı dört bir yanda çevre talanı, inşaatlar sürerken sesini duyurmaya çalışanlara sağır kaldık. Şimdi parasız denize girecek sahil kalmayınca uyandık. Geçmiş olsun" ifadelerini kullandı.